Değerli izleyiciler, Demokratpress kanalına hoş geldiniz. Bugün İstanbul'un tarihi mekanlarından Kapalı Çarşı'dayız. Halkımıza pandemi süreciyle ilgili ve Türkiye'ye gelen aşıyı olup olmayacaklarına dair soru soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Değerli izleyiciler, şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve en önemlisi fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tavsiye etmek istediklerinize de tavsiye edin muhakkak. Herkese çok teşekkürler. Hadi başlayalım.
Soruyu alayım.
Türkiye'ye gelen Çin aşısını olur musun kardeşim?
Olmam.
Neden?
Biz Allah'ın izniyle dualarla iyileşeceğiz Allah'ın izniyle.
Dualarla.
Dualarla iyileşeceğiz Allah'ın izniyle. Aşı maşı hepsi yalandır, hikayedir.
Güvenmiyor musun?
Güvenmiyorum. Kesinlikle güvenmiyorum.
Peki Türkiye kendi aşısını üretebilir mi?
Öğretebilir.
O zaman olur musun aşı?
Olmam.
Gene olmaz.
Gene olmam çünkü dualarla iyileşeceğiz Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle dualarla iyileşeceğiz. Çok şükür elhamdülillah.
Şükredeceğiz, dua edeceğiz. Anladım kardeşim, eyvallah. Ya bir dakika, sen gelsen, sen esnaf değil misin?
Esnafım abi.
Ya Türkiye pandemi sürecini sence nasıl yönetti?
Çok iyi yönetti abi. Çok çok iyi yönetti.
Çok iyi yönetti. Esnaf mısın sen?
Esnafım abi.
Peki esnaf bu pandemi sürecinden etkilenmedi mi?
Etkilendi.
Nasıl etkilendi?
Maddiyat olarak çok etkilendik. Turizm konusunda çok etkilendik. Ama Allah'a şükür iyileşeceğiz yani.
Ona da dua edeceğiz.
Kesinlikle.
Akşamları dua ediyor musun hani müşteri gelsin diye?
Hem müşteri olarak hem sağlık olarak herkese dua ediyorum ben. Herkese. Sadece iş değil, herkes için.
Şimdi de.
Herkes için ediyorum abi.
Allah razı olsun kardeşim, sağ ol.
Senden de razı olsun. Kolay.
Merhaba, Türkiye'ye gelen Çin aşısını olacak mısınız acaba?
Korkuyoruz abi ya. <laughs> Korkuyoruz. <laughs> Korkuyoruz.
<laughs>
<laughs> Olabilir. Doğru söylüyorsun da vallahi korkuyoruz ya.
Neden abi, güvenmiyor musun?
Ne tepki verecek, ne hareket edecek bilmiyoruz ki.
Gerekli denetimlerden geçmemiş midir?
Onu hiç bilmiyorum ama iyi gelirse tabii ki de olacağız abi. Herkesin olması gerekiyor bunun. Sağlık için her şey olur yani.
Peki Alman aşısını mı tercih ederdiniz? Yoksa Çin aşısını mı?
Çin aşısını abi.
Neden?
Abi bütün her şey Çin yaptığı için Çin aşısını <laughs> Çin yapmıştır.
Virüs de oradan geldi diyorsun.
<laughs> Tabii abi yani. Her şey tabii ki de tabii her şeyi o yapmıştır yani.
Araştırmış bulmuşlar. Peki Türkiye kendi aşısını bulabilir mi?
Tabii bulabilir. O kadar etkimiz var ama uğraşmıyorlar bence. Uğraşsalar bulabilirler tabii. Neden bulamasınlar ki? Her şeyi bulduklarına göre bunu da bulabilirler bence. Yanlış mı düşünüyorum?
Yani elbette ki yani üzerinde gerekli çalışmayı yaparlarsa. Abi seninle konuşacağız. Üzerinde gerekli çalışmayı yapabilirlerse tabii ki.
Tabii. Tabii ki de.
Peki Türkiye pandemi sürecini sizce nasıl yönetti?
Bir şey söyleyeyim mi? Bir iyi bir kötü. Kötü olan esnafı düşünmüyor. İyi olan kısıtlamaları iyi yapıyor. Ama esnaf çok kötü ya. Ya ben burada esnafım abi. Yani 3 aydır iş yapamadım yani. Öyle bir şey yani bu.
Geçimini nasıl sağ?
Geçim kötü. Yani geçim kötü derken eskiden iş yapabiliyorduk. Eskiden iş yapabiliyorduk. Neden? Çünkü ben devlete çalışıyorum. Resmi yapıyorum ben. O bile durdu. O bile durdu abi. Biz polis şapkaları yapıyoruz. O bile durdu yani.
Ben çok teşekkür ediyorum fikirlerini sunduğun için.
Ne demek abicim? İyi günler.
Çok Merhaba, Türkiye'ye gelen Çin aşısını olur musun?
Kesinlikle hayır.
Neden?
Hastalık oradan çıkıyor, bir de aşı oradan mı da çıkacak? Yani ilginç bir şey bence.
Gel biraz böyle. Yani zehri bulan panzehiri bulamaz mı?
Bulamaz kesinlikle.
Yani bu işte bir oyun mu var?
Ben bu yerli aşı olmayı tercih ediyorum. Hani paralı da olsa yerli üretildi diye düşünüyorum hani.
Yerli aşı üretildi mi şu anda? Şu anda yapım aşamasında.
Yok mu? Hani o daha iyi diye düşünüyorum hani şimdilik en azından yerli sermayemizle, yerli doktorlarımızla yapıyoruz. En azından bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. En azından biz dünyaya zarar vermedik o kadar Çinliler gibi.
Belki olursa Türk aşısı, Türk aşısını olurum diyorsun.
Aynen öyle.
Peki Türkiye sizce pandemi sürecini nasıl yönetti?
Yani
Memnun musunuz?
orası tartışılır yani kesilecek mi? Montajlanacak mı yoksa?
Montajlanır ya yani.
Ha, o <laughs> orası tartışılır yani biraz idare edemediğimiz bir şeyler var hani.
Senin kaliteli yerlerini alırım. Ne gibi?
Mesela abi şimdi başımıza ağrı girmesin hani ya.
Ayağı başına ağrı girecek kardeşim.
Silivri soğuktur abi ya.
Ya Silivri soğuktur da ne yapacağım, milletin anasına bacısına mı söveceksin şimdi Allah'ım? Yani düzgünce eleştiriyor.
Ha ne bileyim bence esnaflara yapılan destek hani az, hani 500 ne veriyorlar aylık?
Daha fazla ama gene de az görüyor.
Ne 600 mü ne hani
Yok, 750 bin TL.
yani o kadarlar o kadar az ki hani. Kiralar da biliyorsunuz 1000 liraya mağaza yoktur hani diye düşünüyorum.
Liraya mağaza bulursam ben alırım.
O yüzden hani yapılan destekler çok az. Onun daha fazla olmasını temenni ediyorum hani devletimizden.
Sadece esnaflara yönelik. Yani daha diğerleri
Esnaflar çünkü esnaflara bu en fazla esnaflara vurdu bu pandemi. Hani kafeler olsun, hani restoranlar olsun en zararda olanlar onlar şimdi şu an. O yüzden onlar için ben yapılan destekler az olduğunu düşünüyorum.
daha fazla olur.
Aynen öyle.
Anladım. Türkiye'ye gelen Çin aşısını olur muydunuz?
Efendim?
Türkiye'ye gelen Çin aşısı var, Sinovac.
Olurum.
Neden?
Bekliyorum olmasını. Aşı güvenli ya. İnaktif aşı.
Yani şu anda denetimlerden geçmiş ve onaylanmış mıdır?
Olurum. Bekliyorum ben. Onaylanmasını bekliyorum. Onaylandığı zaman ben de olacağım.
Peki Türkiye kendi aşısını üretir mi?
Üretir. O kapasitemiz var.
Türk aşısını mı olurdunuz yoksa gene Çin?
Hangisi denk gelirse ikisinde olurum yani. İkisine de güvenim.
Fark etmez benim için.
Fark etmez. İkisinde olurum yani.
Peki Türkiye pandemi sürecini sizce nasıl atlattı? Nasıl yönetildi?
Güzel yönet. İyi yönet. Yani tabii ki aksaklıklar var ama genel olarak iyi yönetti yani.
Ne gibi?
Aksaklıklar işte bir ara kontrol edemediler, kontrol alamadılar. Onlar da normal, bir de hayatın akışı var yani. Hayat da devam ediyor. Ama genel olarak iyi yani.
Peki ekonomik anlamda peki değerlendirmesi?
Normal. Ya normal. O kadar olacak yani. Çünkü biz burada turistik olduğumuz için, dünyayı da hani bildiğimiz için, gelen müşterilerimizle falan şey yaptığımız için, konuştuğumuz için hani onları da dinlediğimiz zaman hani genel anlamda iyi yani, kötü değil. Dünyanın gerisinde değiliz en azından.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum ben.
Mücadele.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Türkiye'ye gelen Çin aşısını olur muydunuz?
Yok.
Neden?
Çünkü güvenmiyoruz. Neden güvenmiyoruz? Çin'dekiler vurmadı. Biz de vurmayız.
Peki aynı aşı Almanya'dan yani BioNTech gelse?
Oradan olabilir, Almanya'dan gelen aşı.
Alman aşısına daha... Türkiye kendi aşısını üretebilir mi?
Hemen. Hemen vururuz. Türkiye'de üretilse hemen vururuz aşıyı. Ama yabancı devletlerin aşısını kullanmak istemiyoruz.
Güvenmiyor.
Evet, güvenmiyoruz.
Peki Türkiye sizce pandemi sürecini nasıl atlatıyor? Nasıl yönetiliyor?
O konulara hiç girmeyelim. Yarın o bugün başımıza da iş almayalım.
Yo yani iyi mi kötü mü, ekonomik anlamda insanlar ne durumda?
Ya ekonomik anlamda çok kötü durumda.
Sağlık açısından?
İnsanlar ekonomik anlamda çok kötü durumda. Hani üst segment rahat edebilir ama alt segment, bu gecekondu semtleri, daha böyle düşük mahalleler çok kötü durumdalar. Millet ekmeğe muhtaç olan insanlar var. Sağlık durumunda iyiyiz. Şu şekilde iyiyiz. Hastaneler full time dolu. Zenginler özel hastanelere gidiyor. Garibanlar devlet hastanesinde. Zaten devlet hastanesinde insan hasta oluyor. Bu.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum fikirlerinizi sunduğunuz için.
Rica ederim. İyi günler.
Türkiye'ye gelen Çin aşısını olur muydunuz?
Nasıl anlamadım?
Pandemi için Sinovac aşısı geldi.
Evet,
Çin'den geldi o.
evet.
Ya bu aşıyı olur muydunuz?
Olurum. Yani başka çaremiz yok. Bilim insanlarına güvenmek zorundayız. Yani güvenmesek de şöyle söyleyeyim.
Gel biraz abi.
Yani güvenmesek de yani yaşam devam ediyor. Bir şekilde devam etmek zorunda. Ama öyle ama böyle yani. Hani çip var falan var bilmem ne var diyorlar. Bunu başka yöntemlerle de yapabilirler aslında. Yani gıda üzerinden, her türlü ürün üzerinden yapabilirler.
Peki Alman aşısı var.
Evet.
Onu mu olurdunuz? Çin aşısı mı olurdunuz yoksa Türkiye bir aşı üretse onu mu olurdunuz?
Fark eden bir şey yok. Benim düşünceme göre sonuçta bilim insanları yani. Bunun ülke diye bir şey olmaması lazım, tanımı olmaması lazım.
Peki sizce Türkiye pandemi sürecini nasıl yönetti? Nasıl atlatıyor?
Bence çok güzel yönetiyor. Yani insanlar biraz tedbirli olsa daha iyi olurdu yani. Yani ekonomiye göre, ülkenin şartlarına göre gayet iyi.
Daha fazla ne yapılmasını isterdiniz? Yani sizce hiç eksik kalan bir taraf var mı?
Yani şimdi görünmeyen bir şeyle <laughs> mücadele etmek daha fazla bir şey yapacağın anlamına gelmez yani. Şimdi nasıl?
Elden gelen bu.
Yani elden gelen bu yani.
Türkiye'ye gelen Çin aşısını olur muydunuz?
Olurdum tabii ki.
Neden? Güveniyor musunuz?
Yani güvenmiyoruz ama mecburiyetten dolayı başka çare yok.
Peki mesela Almanya'da da bir aşı üretildi. Gel abi biraz böyle. Almanya'da da bir aşı üretildi. BioNTech ve Pfizer'in. Yani onu mu tercih ederdiniz?
Yani seçenek konusunda iki tanesi var ama mecburiyetten dolayı şimdi herkes kullanmak zorunda kalıyorsa biz de kullanmak zorundayız. Yani başka çaremiz yok. Var mı alternatif?
Türkiye kendi aşısını bulursa,
Yani onu da oluruz. Yapacak bir şey yok. Yani bir alternatif yok başka.
yani hangi aşı gelirse.
Mecburiyetten dolayı. Gönül ister ki şimdi herkes birbirine bakıyor ediyor, hani diyor ki işte o kullanırsa işte ben de kullanırım, aşı yaptırırım falan gibisinden ama insan bir zamandan sonra mecburiyet hissediyor kendinde. Mecbur kullanmak zorunda kalacak. Başka çaresi yok.
Peki abi Türkiye bu pandemi sürecini sizce nasıl atlatıyor? İyi yönetiliyor mu?
Yani o konuda pek bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü kime güveneceğimizi şaşırdık artık ki. Kime güvenelim? Kime güveneceğiz? Var mı güvenecek birisi?
Yani Sağlık Bakanlığı bu noktada
Yani Sağlık Bakanlığı'nda da onun da yapabileceği şeyler vardır illaki ama yapamayacağı şeyler de vardır sonuçta. Yani mecburiyetten dolayı diyorum ya, bir şekilde bazı şeylere güvenmek zorundayız ya da yaptırmak zorundayız.
ne yapılsa
Yani her şeye hayır dersek, her şeye hayır dersek nasıl yapacağız? Bir çözüm yolu bulabilir miyiz?
Türkiye'ye gelen Çin aşısını olur muydunuz?
Olmaz.
Neden?
Yani Çinlilere güvenmiyoruz, açık konuşalım. Güvenmiyoruz.
Ama mesela bizim ülkemize geldi bu aşı. Hatta devlet onaylı şu anda. Ona rağmen güvenmiyor.
Sadece sağlık çalışanlarına vurulacak. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Yok, sadece sağlık çalışanlarına değil, ilk aşamada.
Hayır, ilk aşama. Evet.
Yani sağlık çalışanları ne olacak bu?
İlk aşama.
Ya bir listesi var onun.
Evet.
Mesela işte siyasi liderlere de olacak. Daha sonra işte bu kronik rahatsızlıkları olan ve belli bir puanı toplayanlar olacak. Yani bu aşama böyle gidecek. Yaşlıları olacak. Böyle yavaş yavaş aşağıya doğru gidecek.
Yani siz de biliyorsunuzdur. Ya bütün halk biliyordur. Hiçbir siyasi lider bu aşıyı vurmaz. Yani biz Çin aşısı olduğunu, vurulacağını biliriz. Bence vurulmaz.
Peki Alman aşısı da var mesela. BioNTech'in ve Pfizer'in.
Hiçbir bilgim yok Alman aşısıyla ilgili.
Ya işte yani bu iki Türk vatandaşı, Türk kökenli vatandaş, Alman vatandaşı olmuş, ondan sonra bulmuş aşıyı.
Evet. Evet.
Bilmiyor musun onu?
Ay, çıktığından haberim var fakat detaylarından bir bilgim yok.
Peki Türkiye kendi aşısını bulabilir mi?
Yani bence bulamaz.
Neden?
Bu zamana kadar bulamadık. Hiçbir ilerleme kaydedemedik. Hiçbir ilerleme yok. Hatta korona çıktığında ilaçları bile yurt dışından getirdik. Yanlış değilsem Hindistan'dan mı getirmiştik? Bir yerden getirtmiştik. Bayağı yüklü bir ilaç.
Peki Türkiye sence bu pandemi sürecini nasıl yönetiyor?
Konularda
Yani nasıl atlatabiliriz bu?
Yani halk ayakta durabilirse, özellikle bu piyasada turistler gelirse, vakaların azalması çok önemli. Vakalar azalırsa yani ülkeye döviz girişi olur. Tabii bu da ülkede ne oluyor? Örnek veriyorum. Yani bir merdiven gibi ya. Hani ben kazanıyorum, benden taksici kazanıyor, bakkal esnafı kazanıyor, berber kazanıyor. Velhasıl bu şekilde dönüyor yani sistem. Ülkeye döviz girişi gerekiyor. Kesinlikle döviz girişi gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Demokratpress.com.